Öyle oluyor ki insanlar bir üst tarafta bulunan insana, zengin olan insana, ya da zengin demeyeyim de kendisinden üstte olan insana, ya komşu şunu almış biz niye almıyoruz? Başlıyor böyle sıkıntı yapmaya, hırs yapmaya, bunu böyle dert ediniyor. Bu sefer kendi elindeki de kanaat etmeyip illa benim de ondan olsun, benim de ondan olsun diyerek hırs etmeye başlıyor, huzursuz oluyor, rahatsız oluyor. Ailevi huzursuzluklar da meydana gelmiş oluyor. İşte burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem illa siz birilerine bakacaksanız, özeneceksiniz, yani özenti hepimizde var. Yani gıpta etmek hepimizde var. Bu fıtri olan bir şey. Ancak diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, siz birilerine, sizden üstün olan birilerine özenecekseniz, sizden ahlaki olarak, ilmi olarak, İslami yaşantısı olarak böyle yüksek olan kimselere özenin. Bu size huzur verir, mutluluk verir. Ya şu alim gibi, şu efendim Ahmet Efendi gibi, şu Ayşe Hanım gibi, şu Mehmet Efendi gibi. Ya ne ahlaklı bir insan ya. Ne kadar güzel komşularla iyi geçiniyor. Akrabasıyla ne kadar güzel iyi. Anne babasına ne kadar hürmet ediyor. Ya bu çocukları ne kadar vatanperver, İslam'a uygun bir şekilde peygamber örnek alarak yetiştirdi. Ya falanca hacımız ne kadar cömert bir insan diye böyle bir özenti olursa bizim huzurumuzu, mutluluğumuzu artırır. Ancak Efendimiz şayet diyor sizin üst tarafta özendiğiniz kişiler zenginlere özenirseniz, yani kendi imkanınız var da diyelim ki örnek olarak 3 milyar maaş alıyoruz, ya benim niye 5 milyar değil? Ya 5 milyar oldu, ya niye 10 milyar değil? Niye 20 milyar değil? Bunun sonu yok. Yani kişinin böyle özentinin sonu yok. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizden maddi olarak yüksekte olan kimselere özenip de illa benim niye yok dediğiniz zaman onun sonu gelmez, huzursuz olursunuz diye ve Allah-u Teala nimetlerine karşı da isyan etme durumuna gelirsiniz, nankörlük durumuna gelirsiniz ve Allah-u Teala'nın cezasını, gazabını celbetmiş olursunuz diyerek bize yolu gösterdi. Bizden daha fazla zengin olanlara değil, daha fazla ahlaklı olanlara özeneceğiz. Ancak İlla bakacaksak aşağıda olanlara bak diyor Efendimiz. Yani bizden, bizim durumumuzdan aşağı olanlara. Mesela bizim evimiz var, evi olmayanlar var. Ona bak. Biz kiradayız diyelim ama biz kiradayız ama o da kirada fakat onun işi yok ya da geliri az ya da efendim engelli bir çocuğu var, hastası var. Yani baktığımız zaman bizden aşağıda muhakkak insanlar var mı? Var ekonomik durumda, sıhhat afiyet durumunda. Dolayısıyla biz kendimizden ekonomik olarak aşağıda olan insanlara bakarsak elhamdülillah deriz, nimete şükretmiş oluruz. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere hayata da, nimete de, imkanlara da, zenginliğe de, fakirliğe de, huzur ve mutluluğa da nasıl bakmamız gerektiğinin ilkelerini belirtiyor. Rabbimiz cümlemizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o güzel sünnetine, o güzel yoluna uyan, tabi olan kullarından eylesin.